PvP Games kanalından herkese ben bu birlikte Texture Pack tanıtıyorum arkadaşlar. Bugün size Texture Pack tanıtıyorum. Texture Pack'in adı İnfinite Pack, tam olarak adını bilmiyorum. Neyse hemen hızlıca Texture Pack'i tanıtmaya geçelim. Zırhları böyle arkadaşlar. Hemen görüyorsunuz. Hemen giyelim, gösterelim. Arkadaşlar zırhları böyle. Zırhlar böyle. Bir dakika. Neden olmuyor? Tamam. Altın zırh böyle arkadaşlar. Altın zırh da böyle arkadaşlar. Hemen geçelim. Neyse arkadaşlar, ben başka bir şey yapmama gerek yok. Konuşmama gerek yok. Ben size göstereyim, geçeyim. Böyle gördüğünüz gibi. Hemen geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika dur. Ya. Heh. Tak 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 giy. Bu da böyle arkadaşlar. Evet. Hemen. Evet, elmas böyle arkadaşlar. Çok güzel bir elması var. Demir böyle, altın böyle. Kızıltaş böyle. Hemen kılıçlara geçelim arkadaşlar. Tahta kılıcımız böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tahta kılıcı var. Altın kılıç müthiş. Altın kılıcı, elmas kılıcı bayılıyorum. En çok da altın kılıcı severim arkadaşlar. Taş kılıç böyle. Taş kılıç böyle. Demir kılıç böyle. Elmas da böyle. Buralar böyle arkadaşlar. Yemekleri bir bakalım. Gördüğünüz gibi. Yemekler böyle. Burada okun gitme şekli çok, okun gitmesi için çok bir şey yok ama yine de güzel bir texture pack. Biraz şey yapalım. Bir dakika. Şöyle mesela açayım. Gördüğünüz gibi çok güzel bence. Bence çok güzel. Hemen geçelim arkadaşlar. Bu böyle. Ender Pearl böyle. Texture pack böyle. <clears throat> Texture pack diyorum ya. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakika şuraya gideyim. Tamam. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Texture pack'i tanıttım sizlere. Sizlere güzelce bir texture pack tanıttım. Bak yine kılıç geldi. Neyse. Arkadaşlar elmas. Elmas, altın. Bunlar böyle görüyorsunuz. Şu kızıltaşta bakın şey var. Animasyon var biraz. Bunlar böyle.
Hemen şunları göstereyim. Şunları şöyle. Mesela arkadaşlar envanter böyle. Ocağımız böyle. Bu böyle. Gördüğünüz gibi. Burası da böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Video beğendiyseniz abone ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Söylemedim, takıldım birdenbire. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.